Kız, anladın mı? Ya işte numaranı versene, bilmem ne yapsana falan filan. Konuşuyoruz falan filan böyle konserde işte, sonra kız elimi tuttu falan böyle. <laughs> Muhabbet falan. İşte yanağımdan bir, bir tane öptü falan, tabii ben.
An- annesi geldi, ona mı aşık oldun sonra?
Yok kanka, bir anlatayım istiyorsan ondan sonra anlayacaksın.
Ya ben Mat Matura gelecek mi? Bana onu söyle ileride. Matura gelecek mi?
Ya kanka onu oraya yazan bak piçliğine yazmış bir arkadaşım, onu oraya yazan arkadaşım. Anlatabiliyor muyum? Piçlik yapmak için yazmış onu oraya. Şimdi anlatacağım olayı.
Tamam.
Kızlar normalde İstanbul Üniversitesi'nden mezun olmuşlar zaten, tamam mı?
<laughs> Babaannesi geldi diyorlar.
Babaannesi geldi ama ben nasıl tutuldum? Böyle kaldım. Sizin ben amınıza koyayım. Size hiçbir şey anlat. Puh, Allah belanızı vermesin sizin ya.
<laughs>
Ha, bir an düşündüm de.
Neyse abi biz o kızla orada yakınlaşmalar falan